Arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim. Eğer ki arkadaşlar Siri ile ilgili bakın. Hey Siri. Eğer ki bununla ilgili arkadaşlar bu seriyle ilgili videolar istiyorsanız arkadaşlar o zaman like atın bakın. Bakın arkadaşlar resmime bakın ne kadar yakışıklıyım. Mangala gittiğimizde böyle keko gibi çöktüm oturmuşum öyle. Bakın. Görüyorsunuz. Arkadaşlar bir de arkadaşlar bu benim telefonum yapıldı. Bu bakın çalışıyor bu. Bakın. Ne bakın. Çalışıyor aslında. Pil bittiğinde hep bu yapıyordu ama içinde buhar muhar kaçmış. İçinde buhar falan bile kaçtıydı. Babam yaptırdıydı yirmi euroya. En fazla para almadı. Bu iPhone altı S Plus altı Plus oluyor. Bunu da kullanacağım belki. Yani şimdi iki telefonum var. Bir yedi Plus bir de Mate yirmi Lite Huawei. Neyse arkadaşlar. Bundan arkadaşlar Türkiye'ye, bütün yere, Antalya'ya, İstanbul'a, Kocaeli'ye, ne bileyim Kocaeli, İzmit, İzmir, her yere arkadaşlar bütün Müslüman e, kardeşler.